Herkese merhaba Monster Notebook izleyenleri, ben Tolga Cem Küçük Yılmaz. Eğer FreeDOS bir Monster Notebook satın aldıysanız, yani içerisinde işletim sistemi yüklü olmayan bir Monster Notebook satın aldıysanız ona Windows on nasıl yükleyeceksiniz? Adım adım bu videoda anlattık. Hadi başlayalım. Windows onu FreeDOS'lu bir bilgisayara nasıl yükleyeceksiniz? Adım adım onu anlatalım. Önce Windows on indir diye aratabilirsiniz arama motorunda. Zaten Microsoft'un sitesi çıkıyor. Microsoft'un sitesine girip e, Windows on indirme aracını indiriyorsunuz. Bu sayede Windows onu indirdiğinizde hem güncel bir Windows on sürümünü indirmiş oluyorsunuz, hem de Microsoft'un yasal olarak sizlere sunduğu e, bir tool'u kullanarak indiriyorsunuz. Hem de U S B'ye çevirmeniz çok kolay. Herhangi bir third party uygulama kullanmadan doğrudan Microsoft'un sunduğu hizmetle U S B'nizi oluşturabiliyorsunuz. Artık yeni bilgisayarlarda D V D, C D gibi medyalar olmadığı için Windows'umuzu doğrudan U S B'ye indireceğiz. U S B'yi boot edilebilir bir şekilde oluşturacağız ve ardından bilgisayara Windows'u kuruyoruz. Windows on indirme tool'u oldukça hızlı bir şekilde bilgisayara indiriliyor, yükleniyor. Ardından tool'u başlattığınızda Windows on yazılımını internetten indiriyorsunuz. Güncel bir şekilde, e, kendi sistem Windows on yazılımını indiriyor. Ardından U S B'yi sisteme, bilgisayara takmanız gerekiyor. E, tabii buna da bir parantez açmak lazım. Elinizde FreeDOS'lu bir bilgisayar var. İçerisinde Windows yok. Başka bir bilgisayardan bu Windows'u indirip U S B yapmanız gerekiyor. Onu da söyleyelim. U S B'nizi formatlamanızı tavsiye ediyorum. Taktığınız U S B belleği formatlamanızı tavsiye ediyorum. Çünkü başka dosyalar boot edilebilirliği bozabilirler. O yüzden minimum sekiz gigabayt kapasiteli formatlanmış temiz bir U S B bellek kullanmanızı tavsiye ediyorum. Hızlı olması için U S B'nin üç sıfır olmasını tavsiye ederim. üç sıfır destekli bellekle çok daha hızlı bir şekilde Windows'u kurabiliyorsunuz. Windows indikten sonra artık U S B'yi boot edilebilir bir şekilde yapmamız kalıyor. Formatlanmış U S B seçip Windows kurulum sihirbazına gösterdikten sonra otomatik bir şekilde U S B boot edilebilir bir hale geldi. U S B'miz tamamlandı. Artık Windows on yüklemeye hazırız. Peki Windows onu nasıl yükleyeceğiz? Evet sevgili izleyenler, Windows on yüklemeye artık hazırız ama önemli bir hatırlatma yapmak istiyorum. Özellikle on birinci nesil ve bazı onuncu nesil bilgisayarlarda da olabiliyor. Intel V M D sürücüsünü yüklemezsek Windows on kurulum ekranında hard diskler gözükmüyor. Öncelikle Intel V M D driver'ını da indirmemiz gerekiyor. Altta açıklamaya linki koydum. Görselde de görüyorsunuz görüntüde. İlk önce Intel V M D driver'ını indiriyoruz. İndirilen dosyayı R A R olarak açıp daha sonra içindeki klasörü, e, çıkartıyoruz. Dosyaları çıkartıyoruz.
Burada önerim U S B'nin içerisinde boot edilebilir U S B yaptık. Driver diye ben bir klasör açtım. Bu klasörün içerisine V M D driverlarını indirdim. Hatta daha sonra bilgisayarınıza yükleyeceğiniz Monster driverları da bu klasörün içine atabilirsiniz. Ee, ama ben onu Windows yükledikten sonra diğer sürücüleri yükleyeceğim. Şimdi V M D sürücülerini U S B'ye entegre ettik ve Windows on kurulumuna hazırız. Şimdi başlayalım. Boot sırasında birinci sıraya U S B seçmeniz gerekiyor. Hangi U S B taktıysanız adı gözükecektir. O U S B'yi seçip bilgisayarı başlatıyorsunuz ve Windows on kurulum ekranı geliyor. Hızlıca Windows on kurulum ekranı karşımıza çıkıyor. Windows on yüklemeye hazırız ve başlıyoruz. Gerekli işlemleri yaptıktan sonra ben, e, seri numarasını daha sonradan girecek şekilde ayarlıyorum. E, size de, e, yani herhangi bir seri kodunuz yoksa daha sonra satın alacaksınız. Bu şekilde yükleyebilirsiniz. Direkt seri kodunuz varsa oraya da, e, girebilirsiniz. Kurulum ekranı geldiğinde, e, bizim karşımıza bir kurulum yapacağımız hard disklerin çıkması gerekiyordu. E, bu yükleme yaptığımız bilgisayar on birinci nesil bir bilgisayar olduğu için V M D driver kurmamız gerekiyor ki hard diskler gözüksün. Hemen altta sürücü yükle diye bir ibare var kurulum ekranında. Sürücü yükle ibaresinden boot edilebilir U S B'mizi seçiyoruz. Onun içerisinden açtığım driver klasörünün içerisinde Intel'in V M D driver'ını indirmiştik. Direkt sistem zaten onu gördü ve yüklemeye yaptı. Sürücü yüklemesini yaptıktan sonra karşımıza yükleme yapacağımız hard disk alanları geldi ve Windows on yükleyeceğim, e, sürücüyü biçimlendiriyorum. Biçimlendirdikten sonra yükleme devam ediyor. E, ekranda siz daha çok disk görebilirsiniz. Her bilgisayardaki disk yapısı farklıdır, bilgisayara göredir. Hani birebir aynı ekranı görmediğinizde panik yapmayın. E, siz de biçimlendirip yükleme yapmanızı tavsiye ederim. Temiz kurulum olması açısından. Örneğin C birimini biçimlendirip biçimlendirdikten sonra o temiz alana Windows onunuzu yükleyebilirsiniz. Gerçekten hızlı bir şekilde zaten Windows on yükleniyor. Evet, Windows on yüklendi. U S B'mizdeki Windows on artık bilgisayarın içerisindeki hard diske aktarıldı. Bundan sonra Windows onun kurulum ayarları devam ediyor. Ee, internete bağlama, bazı senkronizasyonları yapma gibi ayarlar var. Ben kurulum ekranında internete bağlamaktansa en son internete bağlanmayı tercih ediyorum. Bu tip ayarlar kullanıcıdan kullanıcıya değişecektir. Ee, ve en son Windows on kurulduktan sonra artık karşımıza boş bir Windows çıkıyor. Ee, normalde bir Windows'lu Monster Notebook satın aldığınızda Monster'ın arka wallpaper'ı, e, arka tarafta Control Center gibi çalışan yazılımlar ön yüklü olarak geliyor. E, siz şimdi FreeDOS'u satın aldınız. İçerisinde Windows yoktu. Gittiniz Windows edindiniz ve Windows kurdunuz.
Şimdi Monster yazılımlarını kurmaya sıra geldi. Monster Notebook sitesine girdiğinizde altta sürücüler kısmına girdiğinizde bilgisayarın modeline göre bilgisayarınızı buluyorsunuz. Bu sürücüleri de e, indiriyorsunuz. E, şöyle bir sıralama tercih edebilirsiniz. Şunu da söyleyelim. İlk önce Windows'u indirirken bir bilgisayarda sürücüleri de indirebilirsiniz ki bilgisayarı kurduktan sonra her şey hazır olabilir. Ya da bilgisayarı kurduktan sonra da internete bağlanıp sürücüleri indirebilirsiniz. Bu sizin internete çıkıp çıkamamanızla alakalı. Hani e, kullandığınız yerde, kurduğunuz yerde internet yoksa önceden bir diske, yine U S B'ye Windows onu nasıl aktardık? Driver'ları, sürücüleri indirip o U S B'den de kullanabilirsiniz. Ama internetle ilgili bir sorununuz yoksa Windows'u kurduktan sonra da Monster Notebook sitesine girip bilgisayar modelinizi bulup sürücülerini indirebilirsiniz. Ee, internetten biz de e, Monster Tulpar T yedi V yirmi iki nokta bir modelinde bilgisayara kurulum yapmıştık. Biz de tüm sürücülerle beraber Control Center gibi, ses kartı gibi arka planda çalışan hem sürücü hem de yazılımların hepsini Monster Notebook nokta com'dan indirdik ve bilgisayara yükledik. Ve en son artık Windows on serialini de girdikten sonra, etkinleştirdikten sonra orijinal Windows'unuzla beraber FreeDOS'lu bir bilgisayarı Windows yüklemeyi adım adım sizlere anlatmış olduk. Ee, özellikle Monster Notebook sürücülerini ve Monster Notebook'un e, kontrol merkeziyle beraber ek yazılımlarını indirmeyi unutmayın. Çünkü bilgisayarın donanımı önemli ama donanım yazılım uyumu olmadan donanım bazen eksik kalabiliyor.